Araç bir. Araç bir füzesi uçuşa hazır. Araç bir uçuşa hazır. Geriye sayma işlemine başlansın. Araç birin günlerdir beklediği an işte buymuş. Uzaya fırlatılmak. Masmavi boşlukta alabildiğince gitmek. İleriye doğru atılmamak için kendini zor tutuyormuş artık füzecik. Üç, iki, bir, sıfır. Araç bir sıfır dendiğini duyar duymaz artık ne sağına ne soluna bakmış, ortalığı toza boğarak ileri doğru fırlamış. Aman efendim, o ne hızmış. Aşağıdaki insanlar, koca koca evler beş on dakika içinde görünmez olmuşlar bile. E artık varın siz düşünün araç birin keyfini. Bir ara bembeyaz kocaman bir bulut görmüş. Neşeyle içine dalmış. Tabii darmadağın etmiş onu. Bulutçuk, bu da nesi? Şu zamane kuşları da ne hızlı oluyorlar. Her yanımı darmadağın etti. Şimdi topla toparlayabilirsen, bulutları bir araya getirebilirsen demiş. Güneş bulutun bu ilgisizliğine dayanamamış. Tabii basmış kahkahayı. Ne kuşu? Buna füze derler, füze. Dünya da aşağıdan öfkeyle homurdanmış o zaman. Füze ya, füze. Bütün bedenimi delik deşik ettikleri yetmiyormuş gibi şimdi de gökyüzünün güzelliğini bozuyorlar. Bulutçuk şaşkın şaşkın bir yukarı güneşe, bir de aşağıda dünyaya bakmış. Ama söylediklerinden hiç mi hiçbir şey anlamamış. Aman sen de, ister füze olsun ister kuş, bana ne? Benim görevim yağmur yağdırmak deyip parçalarını toplamaya başlamış. Füzenin de kimseye aldırdığı yokmuş. Zaten öyle bir hızla gidiyormuş ki söylenenleri duymuyormuş bile. Bana söylenen zamanda dünyanın yörüngesine girmem gerek. Acele etmem gerek. Ama o ne? Hızı gittikçe azalmıyor mu? Araç bir korkuyla titremiş. Yalnız düşüp parçalanacağı için değilmiş korkusu. Görevini yerine getirememek de çok üzüyormuş bizim füzeciyi. Ne yapsam, ne yapsam diye telaşla bakınırken aklına bir parçasını atmak, böylece eski hızına kavuşmak gelmiş. Hemen düğmelerinden birine basıvermiş. Korkunç bir gürültü ve ateş görmüş kapsülün altında. Hemen gözlerini yummuş. Sonra yine bir sessizlik. Gerçekten de bir süre sonra artık dünyadan uzaklaşmayı bırakmış füzecik. Dünyanın çevresinde dönmeye başlamış. Ha! Başardım, başardım. Yörüngeme oturdum. Artık dünyanın uydusuyum. Anlaşılan araç bir bu sözleri biraz yüksek sesle söylemiş. Ay hem şaşkınlıktan hem de öfkeden az kalsın aşağı düşüyormuş. Ne?
Ne dedin? Sen dünyanın uydusu musun? Peki ben ne oluyorum burada? Dünyanın bir tek uydusu vardır, o da benim, anlaşıldı mı? Diye öyle bir bağırmış ki araç bir ne yapacağını şaşırmış. E, şey, şey diye mırıldanmış. E, Acaba adınızı öğrenebilir miyim? Ben uzaya fırlatılmış ilk araştırma füzesi olduğumu sanıyordum. Araştırma füzesi mi? O da ne demek? Beni insanlar yaptı. İçime pek çok araç yerleştirdiler. Ben araçların yardımıyla insanlara hava durumu hakkında bilgi vereceğim. Ee? Onlar da benim verdiğim bilgilerden yararlanarak çok önceden hazırlık yapacaklar. Fırtınalara, sağanak yağmurlara, ani soğuklara karşı hazırlıklı olacaklar. Peki sizi ne görevle gönderdi insanlar? Ay bu soru karşısında küçük dili olsa yutarmış. O yüzden de şaşkın şaşkın gevelemiş. Ee, beni insanlar göndermedi ki buraya. Ben yeryüzünde insanlar yokken de buradaydım. Dünya güneşten, ben de dünyadan kopup geldim buraya. Sahi mi? Peki ne iş yaparsınız siz? Geceleri dünyaya ışıklarımı yollarım. Ozanlar üstüme şiirler yazar, insanlar beni seyretmekten mutluluk duyar. E, bu kadar mı? Daha ne olsun? Şey, e, pek yararlı gibi gelmedi de bana. Ay insanları makinelerle uğraşmaktan doğayı, güzel şeyleri unuttuklarını bir söylevci edasıyla uzun uzun anlatmaya hazırlanıyormuş ki araç bir araya girmiş. Şşt, biraz susar mısınız? Hemen haber vermeliyim. Aman tanrım, yarın korkunç bir fırtına kopacak. Binlerce insan haber zamanında yetişmezse ölecek deyip duruyor. Dünyaya sinyaller gönderiyormuş. Araç bir o gece hiç uyuyamamış. Denizdeki balıkçılara, gemilere fırtınanın patlayacağı haberinin ulaştırılıp ulaştırılmadığını düşünüp durmuş. Ama sabah olunca dünyadan gelen haberler onu sevinçten deliye döndürmüş. Verdiği haber zamanında gerekli yerlere ulaşmış, insanlar gerekli önlemleri almışlar ve binlerce insanın yaşamı kurtulmuş füzecik sayesinde. Araç bir, yararlı olmanın mutluluğu ve yıldızların türküleriyle uykuya dalmış o gece. Nasıl? Beğendiniz mi? Hoşça kalın.